iki bin on sekizde e, memleketime geri dönen bir insanım. İki tane çocuğumla beraber. Bir on beş yıl İstanbul'da avukatlık yaptıktan sonra e, kendimi mantar gibi hissettim tabiri caizse İstanbul'da. Ve e, köklerimi bulmaya geldim diyelim. Antakya'da e, hep eksikliğini gördüğüm bir şey. Sürekli e, bir tüke-, sadece Antakya değil, tüm Türkiye'de biliyorsunuz ki bir tüketim kültürü içerisindeyiz. Ne yapabilirizin peşindeydim aslında. Şimdi kültürümüz, Antakya kültürü bir üst kimlik taşıyor. Yani Antakyalılık mezhepsel, ideolojik, çok değişik çeşitlilik içeren bir kent. Tarihinden bahsetsek ayrı, çevre kültüründen bahsetsek ayrı, iklimi bambaşka. Neden bambaşka? Mesela endemik bitkiler bakımından e, Avrupa'da Türkiye dahil otuz tane hot point nokta var. dokuz tanesi Türkiye, bir tanesi Antakya. Yani Antakya'da yetişen bir bitki florasından bütün dünyada bulunamıyor. Üç ağızlı mağarası var. kırk beş bin yıldır insanoğlu yaşıyor. on beş bin yıldır da Neandertallerle birlikte yaşadığı ispatlı. Yurt dışından e, geldi, gelen profesörler doksan altı yılından beri, bin dokuz yüz doksan altıdan beri kazı çalışmaları yapıyorlar. Bu söylediğim mağarayı tüm dünya biliyor, biz hariç. Bizim nesillerimiz bunu bilmiyor. Benim çocuklarım, kooperatifteki diğer kadınların çocukları bunları bilmiyor. Annelerimiz, babalarımız bilmiyor. Ben dedim ki, öncelikle köklerimizi bulmak nedir? Biliyorsunuz ki Avrupa'da ya da gelişmiş ülkelerde arşivleme kültürü var. Her şeyi yazıya aktarırsınız, arşivlersiniz. Biraz önce Kübra arkadaşımızın dediği gibi bir kolektif akıl olur ve o gelecek nesillere aktarılır. Ee, çeşitli jargon kelimelerle hiçbir zaman konuşmayı sevmedim. Ne yapabilirimin peşine düştüm. Eylemsel olarak ben ne yapabilirim? Teoride çok güzel konuşuyoruz. Birbirimize dersler veriyoruz. Ee, entelektüel birikimleri olan pek çok insan var. Ama biz eylemsel olarak ne yapıyoruz? Eylemsel olmak bence teoriden bir adım daha önde. Yani şu şiarı bir yerden duydum. Çok da hoşuma gitti. Yürüyen bir ahmak, oturan on tane entelektüele bedeldir diye bir cümle duydum bir yerde. O kadar hoşuma gitti ki dedim ben yürümeliyim. Ne olursa olsun yürümeliyim, devam etmeliyim. Çünkü bu şekilde hani oturarak, konuşarak bir yere varılmıyor. İlk yapmam gereken şey kadınları, kadınlar çünkü toplumun temel taşı. Toplumu eğiten, o çocukları, o aktarımı yapan insanlar.
Ee, kadınları bir araya topladım iki bin on sekizde. Küçük bir dükkanım vardı, kira ve aidattan muaf tutarak. Ardından ne yapabilirimizin peşine düştük. Öncelikle dedi ki bizler gelecek nesillere unutulmaya yüz tutmuş e, kültürümüzü aktarmamız gerekiyor. Sadece yemek kültürümüz değil, şarkılarımız olabilir, danslarımız olabilir. Bu, biz bu kültürü aktarmamız gerekiyor. Bir baktım elli dört kişi olmuşuz, elli dört kadın. elli dört kadının içerisinde her türlü siyasi partiden, her türlü mezhepten, ya küçük bir Antakya olmuşuz, farkında bile değildim. Ee, o kadar güzel bir birliktelik ki ve bu dediğim gibi Antakya'nın üst kimliği var. Yani biz Antakyalıyız dediğimiz zaman dışarıda herkes birbirine sahip çıkar. Ee, bir ayrımcılık vesairesi söz konusu değildir. İşte en yakın arkadaşlarımdan birisi Altınözlü, ben Defne'den Samandağlıyım vesaire vesaire. Bu şekilde pek çok e, birliktelik bir araya geldi. Pek çok kadın pek çok yerden bir araya geldik. E, ve üretime başladık. Çünkü asıl sorunumuz zaten tüketim kültürü. O kadar çok tüketiyoruz ki e, hiç düşünmeden tüketiyoruz ve onun kolektif bilincini biz kaybettik. Yani kolektif aklı kaybettik. Köydeki her insan oturuyor. E, orada üretim yapan herhangi bir köylü diğer köylülere satıyor. Köylüler sadece oturuyor artık. Ve bu Türkiye'nin genelinde öyle. Sadece parasıyla satın almak istiyorlar. Bir şey üretelim, hadi yürüyelim dediğiniz zaman şey yapmaya başlıyorlar. Diyorlar ki e, bize maaş bağlayın. Maaşı, maaşımı alayım yan gelip yatayım modunda oluyorlar. Maalesef doğanın bilgisi de kaybolmuş durumda. Yani öyle bir noktadayız ki biz Antakya olarak İpek Yolu'nun son bulduğu noktadayız. Hindistan'da kullanılan e, tıbbi bir bitkinin e, ilaç olarak kullanım şekli sadece Antakya'da var. Ve bu bilimsel makalelere geçmiş durumda. İpek Yolu'nun son bulduğu nokta Doğu Akdeniz'in hakimiyetiyle ilgili bir nokta. Yani Atatürk hani ölürken diyorlar ya Hatay'ı çok önemsemiş falan. Niçin önemsemiş? Eğer Hatay başka bir ülkeye ya da bağımsız olsaydı şu anda İstanbul bu şekilde ticaret yeri olmazdı. Ekonomik yönden bu kadar güçlenmezdi. Çünkü ticaret hattı İstanbul'a kaydı. Hatay Türkiye'ye ait olunca. Hatay'ın başka bir devletin eli altında, egemenliği altında olması ne demek biliyor musunuz? Eğer bu şekilde olsaydı Doğu Akdeniz şu anda bütün Çin'in lojistik bütün aktarımları Hatay üzerinden geliyor. Hatay üzerine olacaktı ve Doğu Akdeniz'in Doğu Akdeniz'in egemenliği oradan sağlanacaktı. Ya o kadar büyük bir öngörü ki bu, Hatay'ın Türkiye'ye katılması aslında pek çok siyasi ve jeopolitik olarak e, Türkiye'nin güçlenmesi anlamına geliyor aslında.
Sadece Hatay değil elbette. Yani biz deprem olarak elbette on bir tane il çok feci bir şekilde etkilendik. Ama ben genel olarak bahsetmek istiyorum. Bir yerden başlamamız lazım. Buna inandım ve bu şekilde yola başladık. Şu anda işte bir grubumuz var. elli dört kişiyiz. Tüzel kişiliğimizi aldık. Tüzel kişiliğimizi depremden iki ay önce aldık. Ardından deprem oldu ve de yıkıldık. Yönetim kurulu dahil herkes gitti. Kimisi toprak altında kaldı, kimisi üç gün enkazda kaldı. Ama kadınlar öyle bir şey ki ameliyattan çıkmış, ertesi gün bana, e, ertesi gün kursa gelen kadınlar oldu. İnanamazsınız, yani yirmi bir tane dikişi var ve ertesi gün ben bunu öğrenmek istiyorum deyip gelen insanlar oldu. Beni orada tutan tek şey bu oldu açıkçası. Umut verdik insanlara ve onlar da inanılmaz derecede bunu, e, o umudu alıp taşıdılar. Ve şu anda öyle bir birliktelik ki ben buradayım ve orada işler tıkırında devam ediyor. Kadınlar çok ciddi bir şekilde çalışıyorlar, emek ediyorlar. E, toplumu şu şekilde ayırt edebiliriz. Bir tüketen kesim var. Evet, bunu hep televizyonlarda bize pompalıyorlar, gösteriyorlar falan. Ama böyle sessiz, sedasız, e, bir örtü altından böyle çok çalışan, cefalı, böyle vefalı kadınlar da var. İşte biz onlar üzerinden onları örgütlememiz gerekiyor. Yani örgütleme kelimesine insanlar maalesef çok korkar oldular ama ben korkmuyorum. Buna isterseniz dayanışma deyin, isterseniz işbirliği deyin, isterseniz yeni bir yaşama biçimi deyin. Bu örgütlülük sadece kadınlar üzerinden olmamalı diye düşünürken tarım gruplarıyla tanıştım. Şu anda Hatay'da pek çok tarım grubu var, tarım dersleri alıyoruz. Zehirsiz, ilaçsız tarıma başladık. Ve e, ulusal ölçekte, ulus, ulusla Türkiye'deki en iyi hocalar, en iyi üniversitedeki çalışan, organik tarım üreten, iyi tarım yapan hocalar bize gelip gönüllü olarak ders verdiler. Ve bu şekilde tarımı da e, kooperatifimize katarak üretmeye başladık. İki kolda ilerliyoruz. Birisi kültür aktarımı, e, atık derilerden, atık eşyalardan, zaten yeni bir şey alacak gücümüz yok. Atıklardan alıp tekrardan değerlendirerek tekrardan tüketime e, tabi tutuyoruz. Bir de e, kiraladığımız bir tane tarım alanında zehirsiz, ilaçsız üretim yapmaya başladık. Bu şekilde bir baktık çevremiz o kadar çok genişlemeye başladı ki ben şunu gördüm Türkiye'de depremden sonra e, sürekli biliyorsunuz işte ister mezhepsel, ister ideolojik, ister parti olarak ayrıştırılmış bir Türkiye vardı. Ayrıştırılmış bir Türkiye vardı. E, Belen'e motorla çıkmak zorunda kaldım. Türkiye'de o Belen'de oturdum, şöyle bir baktım. Kepçe makinesinden tutun, her türlü kamyon, her bütün Türkiye'deki insanlar yardım için Ee, Belen'de tıkanmış, yol tıkanmıştı, on bir saat boyunca tıkanmıştı. Depremden üç gün sonra her türlü araç, elindeki bütün araçlarla, kimisi ekmeğini taşımış, kimisi su taşıyor, kimisi yardım malzemesi taşıyor. İnanamadım ve oturup ağlamaya başladım. Bu halkta dedim, biliyorsunuz ki e, her türlü ideolojik ayrım ve çok fazla kutuplaştırıcı bir dil kullanılıyor Türkiye'de şu anda. Ama depremden sonra gördüm ki aslında biz halklar kutuplaşmamışız. Öyle bir yardım eli olamaz. Oturup ağlamaya başladım, dedim yani her kesimden insan bize yardıma geldi. El uzattılar. Ee, hiçbir şeyi sorgulamaksızın el uzattılar. Peki dedim, o zaman bu ayrım ve kutuplaştırma nereden kaynaklanıyor? Bunu bizi kutuplaştırıp yönetmeye çalışanlardan kaynaklanıyor. Devlet de bir tüzel kişilik, çok da korkmamak lazım. Bizi ya da iktidarlar gelip geçici ama devletler daha çok kalıcı. Yani bizim bunu buna sahip çıkmamız gerekiyor. Halklar olarak bir arada olmayı e, sürdürülebilir hale getirmemiz gerekiyor. Öncelikle bunu kurumsallaştırıp daha sonra sürdürülebilir hale gelmemiz gerekiyor. O yüzden kooperatifleri çok çok önemsiyorum. Şu anda Hatay'da kırk dokuz tane kadın kooperatifi var. Hepsini bir araya getirdik. Bir e, sanal ortamda toparladık. Kadınlar Birlikte Güçlü diye bir platform kurduk. Ve kırk dokuz tane kadın kooperatifi tıkır tıkır da üretmeye başladılar. Evet, çok fazla satışı yok. Bazen umudumuzu kaybediyoruz. Bazen e, yıldığımız zamanlar da oluyor. Ama sizin gibi değerli insanların bir araya gelmesi ve bizlere destek olduğu kadar ben de aynı şekilde şunu söylüyorum, biz de destek olacağız. Çünkü bugün bize, yarın size. Bana İstanbul'da insanlar arayıp da dedikleri zaman ya burada da deprem olacak, ne yapacağımızı bilmiyoruz dedikleri zaman bakın biz şu anda burada üretiyoruz ya, yarın olduğu zaman sizin orada deprem olduğu zaman biz de size el uzatacağız. Biz de ona hazırlık yapıyoruz şu anda demeye başladım. Birliktelik bu şekilde yürür. Sadece kooperatifçilik anlamında konuşmak istemiyorum. Şimdi bir araya gelmek ne anlama geliyor? Bir kere dışarıdan bir güç size geldiği zaman, dışarıdan bir tehlike diyelim. Size geldiği zaman siz bir arada kiminle yürüdüğünüzü görüyorsunuz. Bir tehlike olduğu zaman kiminle yürünür, kiminle yürünmez. Kim yalan söyler, kim, kim yalan söylemez, kim bir işi en iyi çözer. İşte kooperatifi kurup da devam ettiğiniz zaman, hep beraber bir iş yaptığınız zaman bunu görüyorsunuz. Antakya küçük bir yer, Samandağ küçük bir yer, Defne küçük bir yer ama birleştirdiğiniz zaman çok ciddi bir güç oluyor. Aynı şekilde düşünün, pandemi oldu değil mi? Çin nasıl aştı? Mahalle örgütlenmesiyle aştı bunları. Çünkü her mahallede, her, her apartmanda kimin ne oturduğunuzu biliyorsunuz, komşunuzu tanıyorsunuz. Komşu komşuyu korur, insan insanı korur.
Eğer bu şekilde olmasaydı Amerika'da biliyorsunuz ki çok ciddi suç e, örgütleri ya da şöyle diyeyim saniye başı suç işleniyor. O kadar çok güvenlik kamerası, o kadar silah işe yarıyor mu? Yaramıyor. İnsan hakları karnesi en düşük olan ülke Amerika. İnsan insanı korur. O yüzden biz birbirimizi tanımaya önem göstermeliyiz. Ben bununla e, hayatımın değeri olarak bunu koyuyorum. Birbirimizi tanıyıp, birbirimizle yürüyüp, beraber iş yaparak, birbirimize güvenerek bir üst noktaya, kolektif bir akla çıkmak istiyorum. Ve haliyle de bu kooperatifçiliği çok fazla önemsiyorum. Kadınlar olarak da depremden sonra e, bir araya gelerek bu, kooper- bu kooperatifi depremden önce kurmuştuk. Ama depremden sonra e, bu dayanışmayı çok fazla güçlendirdik. Bu şekilde diğer kadın kooperatifleriyle de bir arada işbirliğine girmeye başladık şu anda. Ee, bazı projeler oluyorlar. Belki sözü çok fazla uzatmak istemiyorum ama <laughs> şimdi uluslararası e, kuruluşlar geliyorlar, size yardımcı olmak istiyoruz vesaire. Diyelim ki projelerde diyorlar ki işte on tane yabancı uyruklu çalıştırmak zorundasın bu projeyi elde edebilmen için. Evet. Neden? Çünkü işte mülteciler dışarı çıkmasın. Ya biz zaten öyle bir ayrım içerisinde değiliz. Zaten bizimle birlikte on yıldır yaşıyorlar. Ama bunu bir koşul olarak öne sürdükleri zaman elbette ki bizim zorumuza gidiyor. Biz zaten insan olarak ayrımcı bir noktadan bakmıyoruz ya da kutuplaştırıcı bir noktadan bakmıyoruz. Ama tepedekiler bizi kutuplaştırıp ayırıyor. Biz halk olarak zaten hep beraber yaşıyoruz. Yani şu anda ben başka bir devlete de para yollayabiliyorum. Nasıl yollayabiliyorum? İstanbul'dan gidiyor müvekkilim, Lübnan'a uçuyor, Lübnan'dan Suriye'ye geçip oradaki akrabama para gönderebiliyorum. Halklar bir şekilde çözüyor. Yeter ki bize karışılmasın. Bizler bir arada yürümeye devam edeceğiz. Hatay'ın ve diğer illerin buna çok çok ciddi ihtiyacı var. Bu açıdan e, hep beraber olmayı çok önemsiyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.